Metin Akpınar, ben senin böyle çok yani muhteşem bir taklit yeteneğin var, o ayrı da Metin Akpınar'ı ben ilk kez şeyde gördüm. Yani Bursa Bülbülü'nde gördüm. O oradan bir fuardan bir sahne, Aşk Olsun'dan bir sahneyi sen oynuyorsun.
Hı hı.
Metin abi seyrettin mi onu?
Seyretmiştir herhalde.
Ya yok sen hani konuştun mu ne bileyim hiç.
Tabii tabii, biz Metin abiye misafir olduk. Ben izah ettim ne yapmak istediğimi. Yap yavrum dedi. Güzel olur dedi. Yap dedi. Sağ olsun izin verdi. Ben de yapmaya çalıştım ama çok çok çalıştım ya. Yani o böyle taklit yapmak gibi değil.
Muhteşem olmuş. Çok
Çünkü o bir inceleyince o bir dakikalık sahneyi içinde horon tepiyor, Hintli taklidi yapıyor, es veriyor, inerken kızı küçümseyerek iniyor. Dalga geçecek vücudu hazırlıyor, herkesi hazırlıyor. Ondan sonra oturuyor yanında. Müzikal bir şey var. Çok böyle parça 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 çalıştım onu. İnşallah dedim yüzümüze gözümüze bulaştırmamışızdır. Galiba bulaştırmamışız gibi gözüküyor ama yine de Metin abi <laughs> karar verir.
çok güzel, çok.
Yani bir gün beni arayıp şurası şöyle olmamış da diyebilir. O eleştiriye de başımın üstünde yeri var yani.
Bülent Hanım biliyor mu? Peki ya böyle bir şey öyle mi?
Tabii tabii, hepsinden izin aldım ben.
Ne dedi Bülent Hanım mesela duyunca?
Şahsen aradım. Bülent Hanım inan çok uzun sürmedi konuşmamız. Durumu izah ettim. Neden dedi böyle bir şey yapma arzusu hissediyorsun? Dönemin dedim gerçekliğini artırmak için. Çünkü kasıp kavurduğu bir dönem. Müthiş albümlerin ard arda patladığı müthiş bir dönem ve ben şanslıyım, yine bembeyaz kıyafetlerle seyrettim açık havada. Yani tabii seyrettim ya babamlarla beraber.
Bülent Hanım'ı.
Yusuf Restoran'dan kalkıldı, oraya gelindi. Orada limonata falan içiliyor ama zaten yük alınmış öbür tarafta. Pederler falan böyle kıpkırmızı gözlerle bakıyorlar. <laughs> Ben de onların yanında yani çok acayip bir şey dedim. Bülent Hanım dedim yani dönemin gerçekliğini artırmak için dedim. Ben varım dedi. Bu çok onur etti beni yani sadece ben varım dedi. Çok hoşuma gitti gerçekten. Emrah da öyle. Bir de Emrah'la konuşmamızda bir şey geçti. Dedi ki benim bir best of albümüm çıkacak. Bir tane dedi şarkısını da sen söyler misin dedi. Dedim estağfurullah, yok dedi, ben çok istiyorum dedi. Ve benim onun en sevdiğim şarkılarından birini bana verdi. Herhalde birkaç ay sonra çıkartacak o albümü.
Hangisi?
Ben de dinleyeceğim.
Ben de çok bayılırım.
Ya bitmiş halini dinlemedim hiç. Unutabilsem.
Ah ne yapsam ne etsem.
Evet.
Kurtulabilsem.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ne şarkıdır o ya.
Sorma. <laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Ah, ah. Oh ne yapsam sen bilsem. Evet Candaş nasılsın?
Vallahi o şarkı çok çarpar beni. Çok severim ben o şarkıyı ya.
Allah bak diken diken oldu.
Gerçekten oldu ama orada gerçekten oldu. Sana bir şey söyleyeceğim. Ayten teyze filmi seyredince ne dedi?
Ya annem benim ya. Gerçekten.
Merak ediyorum. Böyle oturdu seyretti. Arada yorumlar mı oluyor yoksa bitiyor ve sonra mı konuşmaya başlıyor?
Galada seyretti.
Ha, öncesini seyrettin mi?
Ben galaları onun için yapıyorum ya. <laughs> <laughs> Canım benim ya.
Ellerinden öpüyoruz buradan. Seyrediyorsa ya da seyrederse.
Canım annem ya, gerçekten çok iyi bir eleştirmen. Su gibi akıyor bunlar.
Ben adadan biliyorum.
Su gibi akıyor dedi. Su gibi akıyor, hiç korkma dedi. Ben anlarım dedi. Su gibi akıyor dedi. Onun ölçüsü o, su gibi akıyor. Vücudumu dinledim dedi. Tüylerim dedi kalkıyor iniyor. Kalkıyor iniyor dedi. Bu tüyler dedi böyle kalkıp iniyorsa dedi benim oğlum iyi bir şey yapmış diyorum dedi. Gerçekten en iyi yolu biliyor musun? Yani sen nasıl üst beyinle nasıl matematik nasıl eleştirel bakarsan bak, vücut doğrusunu söyler. Yani vücut doğrusunu söyler. Mesela ben bir keresinde şimdi birden doğaçlama aklıma geldi. Böyle hayret eden insanların ağzı açılır ya. Aa falan. Hani bu çok komik, <laughs> çok komik kreatif bir şey değil mi? Yani bir yerde oynarken yapabiliriz bir sitcom'da falan. Aa falan. Bu bana çok abartılı gelir. Herhalde dedim ben hayatımda hiç bu duruma düşmedim. Yani hiç öyle açılmadı ağzım. Ya bir kıza çok aşığım, 20'li yaşlarım falan. Hiç beklemiyorum. Bak hiç beklemiyorum. Bodrum'da bir anda sevgilisiyle beraber karşıma çıktı. Ben böyle oldum bak. Aa. Ve o an kendimi yukarıdan gördüm yani. Ben de 22 yaşında falanım. Bu yukarıdan gören adam işte zaten şu an <laughs> başıma bütün işleri açan adam. Dedim ki gerizekalı kapat ağzını dedi öbür ata yani. Bayağı böyle aa demek ki öyle oluyormuş ya. Çocuklar çok yapar mesela. Şu nasıl dersin mesela bir sihirbazlık numarası çocuk böyle aa.
Konuşma oldu mu?
Aslında onu biz zamanla geliştiriyoruz. O ağzı kapatmayı öğretiyoruz kendimize. Duygularımızı bastırıyoruz.
Eski sevgiliyi görünce bir konuşma oldu mu yoksa gördüm ve geçtim ve unutmayayım.
Yok, adam var yanında. Kafamızı gözümüzü yarar. Voleybolcuydu bir de adam. Tanıyorum ben. Boyum kadar kolu var adam. Uzaktan baktım böyle.
Ata filmde.
Gittim Arjantin'e vurdum kendimi. <laughs> Arjantin vardı o zaman biliyorsun. Böyle aradım, odayı aradım böyle. Oda hangisi benim?